Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kan Çiçekleri dizisi yeni sezonda siz de Gül ile Fırat'a hiçbir şey olmasın ve Gül ile Fırat diziden asla ayrılmasın diyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Miran Bebek ise bir an önce bulunsun ve Dilan ile Baran asla üzülmesin diyorsanız beğen tuşuna basın ve sayımızı görelim. Kan Çiçekleri dizisi yeni bölümde en son Hasan'ın konağa gelmesiyle her ne kadar Hasan Gül ile Fırat'ı zehirleyip öldürmek istese de Gül ile Fırat'a asla bir şey olmayacak. Ve en son Hasan Kudret Bey'i öldürmek istese de Azade Hanım artık Hasan'ın yaptıklarından bıkacak ve Hasan'ı tek kurşunla öldürecek. Ve Kudret Bey bunu gördükten sonra bütün suçu üzerine alacak. Çünkü bu yaştan sonra annesinin hapishanede yaşayamayacağını anlayacak. Baran ve Dilan ise en son Cevahir'den kurtulduktan sonra hayatlarına yeni bir başlangıç yapmak isteseler de bu kez ortaya kötü kişiler tekrar çıkacak ve en son Baran ve Dilan'ı tuzağa düşürdükten sonra bebekleri Miran'ı onların elinden alacak. Ve Baran ile Dilan'ı uçurumdan arabalarıyla atsalar da Baran ve Dilan'a hiçbir şey olmayacak. Ve Dilan en son gözlerini hastanede Baran'la birlikte açtıktan sonra her ne kadar bebekleri Miran'ın denizde kaybolduğunu ve öldüğünü söyleseler de Dilan buna asla inanmayacak ve bunu Baran'la paylaşacak. Ve Baran da her ne kadar umudunu yitirse de Dilan sayesinde tekrar hayata bağlanacak ve bebekleri Miran'ı bulmak için artık elinden geleni yapacak. Ve bu konuda artık Dilan'ın da haklı olduğunu yeni sezonda ortaya çıkaracak.